Bugün konumuz Mercedes E serisi. Mercedes E serisi makyajlandı ve ömrünün ikinci yarısına başlamaya hazır. E serisi ile ilgili daha önce de size bir video yapmıştım ama o zamanlar daha tanıtım gerçekleştirmemişti ve ben de tahminlerimi size aktarmıştım. Şu anda ise artık daha kesin bilgilerle konuşabiliriz. Neler var neler yok karşımızda daha rahat bir şekilde size aktarabilirim. Öncesinde modelle gerçekten ilgilenenler için Türkiye özelinde bir iki bilgi de paylaşabilirim tabii ki. Yılbaşında Mercedes-Benz Türk tarafından E serisinin makyajlı versiyonunun Haziran ayında satışa sunulacağı açıklanmıştı. Ama tabii ki bu küresel salgından hemen önceydi. Fabrikalar kapatıldı, satışlar düştü. E, sonuçta bazı planlar değişti. Değişmek zorunda kalacak ya da e, muhtemelen E serisi içinde bu geçerli olacaktır. Yine de yaz sonunda bekleyebiliriz herhalde. Makyajlı E serisinin ilginç de bir versiyonu olacak. E iki yüz dizel bir nokta altı litrelik dizel motora sahip E serisi versiyonu yeni piyasaya sürüldü. İyi de talep gördü aslına bakarsanız küçük hacim dizel motor ve bu versiyon dört tekerlekten çekişle de sunulacak. dört matic versiyonunda olacak yani E iki yüz dizel e, versiyonunun ilginç olacaktır. E, muhtemelen talepte görecektir çünkü insanlar seviyor bu tarz otomobilleri. Peki E serisi nedir? E serisi Mercedes'in çok çok önemli bir model. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra üretim tekrar başladıktan sonra aslında E serisi Mercedes ürün gamının kalbi konumundaydı. on dört milyon tane Mercedes E serisi satılmış bugüne kadar İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana. Yani gerçekten de çok önemli bir model. E serisi ürün grubunun kalbi, çünkü aslına bakarsanız sedanlarında tam ortasında yer alan bir model. C serisi ve S serisinin tam ortasında yer alması gerekiyor ve onlardan da ayrılması gerekiyor. Eskiden çok benzediği dönemler olmuştu bu üç modelin birbirine ama o zamanlar boyutlar çok çok farklıydı. Bugünse, daha doğrusu makyaj öncesinde ise bu durum tam olarak öyle değildi. C serisi, E serisi ve S serisi birbirine çok benzeyen tasarımlarla birlikte karşımızda duruyordu. Ve dahası boyutları da birbirlerinden inanılmaz derecede farklı değildi. S serisini evet yolda gördüğünüzde çok rahat bir şekilde tanıyabiliyordunuz ama C serisi ve E serisini birbirinden ayırt etmek birazcık zorlanıyor, zordu. Bu nedenle bu makyaj gerçekleştirilmiş. E, e, C serisinden olabildiğince uzaklaştırılması için E serisini makyajla birlikte ızgara genişletilmiş, farlar küçültülmüş mesela. Böylece otomobilin genişliğinin daha rahat algılanabilmesi, yani C serisinden farklı ebatlarının daha göze batar hale gelmesi sağlanmaya çalışılmış. Arkada da aynı şekilde enine konumlu stop lambalarıyla e, otomobilin C serisinden kesin bir şekilde ayrılması sağlanmaya çalışılmış. Buradaki tasarımda birazcık C L A'ya, birazcık C L S'ye benziyor ama tabii ki Mercedes karakteristiği sonuç itibariyle bu. E, ve bu çalışmaların tek amacı da dediğim gibi C serisinden daha farklı bir tasarıma sahip olması otomobilin. Otomobilin ebatlarında herhangi bir değişiklik yok ama şu anda ekranda siz de görüyorsunuz. Bu yapılan çalışmalarla otomobilin genişliğini, büyüklüğünü ya da ebatlarını tek kelimeyle herhalde e, çok daha rahat gösterdiği görülebiliyor. En azından benim gözüme öyle gözüküyor. E, ve bu sayede de E serisine ödenen fazladan e, paranın karşılığını daha iyi aldığını muhtemelen müşteriler görebilecektir. Bu çok çok önemli çünkü E serisi bir e, nevi lükse ilk adımdır. Premium e, üreticilerin ya da premium bir markada gerçekten de pahalı bir ürün aldığınızın e, anlamıdır. E serisine biniyorsanız eğer piramidin en e, ince, en dar noktalarından bir tanesinde yer alıyorsunuz demektir. Bu nedenle de E serisine bindiğinizin dışarıdan çok rahat bir şekilde anlaşılması gerekiyor. C serisiyle karıştırılmaması gerekiyor. Makyaj öncesi durum Mercedes'in başına çok fazla bela mı oldu da bu kadar köklü bir makyaja gidildi diye sorabilirsiniz. Yani makyaj öncesindeki E serisinin satışları kötü mü diye sorabilirsiniz. Pek öyle değildi. Aslına bakarsanız iki bin on dokuz yılında E serisi satış rekorunu kırdı. Kendine ait satış rekorunu kırdı. Asya Pasifik'te özellikle kırdı. Ee, uzun aks mesafeli E serisi Çin'e özel bir model ve uzun aks mesafeli E serisi çok yüksek satış rakamlarına ulaştı. Aslında bu sayede birazcık da Mercedes premium e, ya da lüks markalarda liderliğini sürdürmüş oldu B M W'nin karşısında. B M W Grup Daimler Grup'tan daha fazla otomobil satmış ama B M W markası Mercedes markasından daha az otomobil sattı iki bin on dokuz yılında. Yani evet, E serisi öyle veya böyle başarılı bir modeldi ama böyle bir yenilemeyi de kaldırabilecek bir model tabii ki. İç mekana geçtiğimizde yenilikler daha az gözüküyor aslında ilk, ilk bakışta. Çünkü E serisinin gayet modern, e, şık, albenili bir kokpiti vardı. Daha önceki o videoda yanlış anlaşılmışım bir nedenden ötürü anlamadığım bir şekilde. Çağ dışı kalanın kontrol grubu olduğunu, kontrol sistemi daha doğrusu olduğunu söylemeye çalışıyordum ki makyajda da yapılan zaten tam da olarak bu olmuş. Genel otomobilin kokpitini değiştirmeden bırakmış Mercedes ama kontrol birimini tamamen değiştirmiş. Görmüş olduğunuz bu ekranlar artık standart donanımda yer alıyor. E serisinde on nokta yirmi beş inçlik iki tane ekran standart olarak sunulacak artık E serisinde. Eğer isterseniz on iki nokta üç inçlik ekranlarla değiştirebileceksiniz buradaki görüntüleri. Bu ekranlardan merkezi kumanda biriminde M B U X isimli yeni arayüz çalışıyor artık. Mercedes'in yeni arayüzü çalışıyor. Bu arayüzde dokunmatik bir ekran var. Üstüne de çok gelişmiş bir sesle kumanda birimi mevcut. Sesle kumanda birimi günlük hayattaki e, konuşmalarınızı anlıyor. Konuşmalarınıza uyum sağlıyor ve artık sizinle e, bir monoloğa girebilecek hale gelebiliyor. Yani sizi çok daha rahat bir şekilde algılayabilecek hale gelebilen yapay zeka ile desteklenmiş bir sistem. M B U X gerçekten de enteresandır. Command düğmesi, çevirmeli command düğmesi artık e, kokpitteki yerini bırakmış. Bunun yerine sadece touchpad kullanılıyor. Tıpkı A serisinde olduğu gibi touchpad üzerinden de kumanda birimini kullanabiliyorsunuz ya da e, Direksiyon üzerindeki düğmelerden de bunu yapabiliyorsunuz. Genel olarak kokpitin malzeme kalitesi zaten çok yüksekti ama Mercedes bunu her zaman bir adım daha ileriye taşıyabilecek potansiyele sahip bir üretici ve bu yeteneğini de esirgememiş ve kalite algısı yönünden bir adım daha ileriye gidilecek bir kokpitten bahsediyor E serisinin makyajıyla birlikte. Bunun dışında otomobilin donanımlarında bazı farklılıklar olacak. Ee, mesela yardımcı sistemlerinde önemli gelişmeler mevcut. Otonom sürüşe biraz daha yaklaşabilecek Mercedes E serisi. Tabii ki isteğe bağlı donanımlarla almanız gerekecek bunları ve pek de uygun fiyatlı olmayacaktır tahmin edersiniz ki. Örneğin otomobilin trafiğe uyumu artırılmış, geliştirilmiş, daha yüksek çözünürlüklü kameralar, daha hassas sensörler kullanılmış. E, dur kalk manevralarını daha kolay yapabilir hale gelmiş. En önemli yeniliklerden bir tanesi belki haptik e, hisli, haptik ya da haptik sensörlü bir direksiyon simidi kullanılıyor olması. Yani artık sadece direksiyon üzerinde bir ağırlık olmasına bakmıyor Mercedes E serisi. Sürücüsünün gerçekten de ellerini direksiyonda tutmasını istiyor. Bu e, yasalarla korunan, yasaların çok sıkıştırdığı bir e, durum. Sürücülerin direksiyonu bırakmaması ve sürüşü bu yarı otonom araçlara bırakmaması konusunda e, üreticiler çok çok fazla sıkıştırılıyorlar. E bu nedenle de gitgide bu tarz önlemleri daha fazla göreceğiz. Çünkü e, şu anda piyasada olan herhangi bir otom-, otomobil gerçek anlamda otonom sürüş yapamıyor. Çünkü öngörüde bulunamıyor, kendisi kararlar veremiyor. Ama gitgide yaklaşıyoruz ona. Örneğin Mercedes E serisi acil durumlarda fren yapmanın yanında direksiyon manevrası da yapabilecek acil durumdan kaçınmak için. Böyle böyle ufak ufak otomobiller sürüşe dahil olacak ama henüz değil. Biraz daha vaktimiz var bunlar için. Bunun dışında motorlar açısından da ilginç yenilikler var. Başta söylediğim yenilik herhalde E iki yüz D versiyonunda dört tekerlekten çekişte sunulması Türkiye için en önemli yeniliktir. Ama e, tabii ki gerçek E serisi keyfi için daha büyük motorları tercih edenler de olacaktır. Onlar için de önemli yenilikler var. Genelde bunlar elektrifikasyonla ilgili e, motorların e, mild hibrit sistemlerle, kırk sekiz voltluk elektrik sistemleriyle desteklenmesiyle ilgili iki litrelik benzinli motor artık kırk sekiz volta geçiyor. on beş kilowattlık e, bir elektrik motoru e, şanzımanın içinde artık yer alıyor. yüz seksen Newton metreye kadar ek tork uygulayabiliyor, ek tork verebiliyor içten yanmalı motora. Böylece de hem emisyonunu hem de tabii ki yakıt tüketimini düşürecektir iki litrelik benzinli motorun. Bunun dışında zaten sevilen bir e, motor gamı vardı Mercedes E serisinin ve bütün bu motorlar da kullanılmaya devam edecek. Hepsi biraz iyileştirilmiş, hepsi elden geçirilmişler. Hepsinin verimliliği biraz daha artırılmış ki emisyon konusunda sıkıntıya girmesin Mercedes E serisi. E, tabii ki çok çok önemli bu. Dünyanın pek çok yerinde.
Sanırım E serisi ile ilgili anlatabileceklerim bu kadar. Tekrar etmek gerekirse en kötü ihtimalle yaz sonlarında bekliyoruz makyajlı E serisini. Türkiye'de bir nokta altı litrelik dizel motor ve dört tekerlekten çekişli bir versiyona da sahip olacak. dokuz vitesli otomatik şanzımanla birlikte sunulacak bunlar tabii ki. Yani heyecanla beklenen bir otomobil olabilir Mercedes E serisi. Bu çok önemli çünkü Mercedes E serisinin en önemli rakibi de E serisinden birkaç ay sonra makyajlanmış olacak. B M W beş serisinin makyajlı halinde en geç Haziran ayı gibi görmeyi bekliyoruz. B M W modelden çok çok memnun, satışları son dönemde biraz düşüyor olmasına karşın, dünya satışlarından bahsediyorum tabii ki. Biraz düşüyor olmasına karşın B M W modelden çok memnun ve çok küçük değişiklikler yapacağına dair bilgiler var. E, ufak tefek aydınlatma grubu değişiklikleri olacakmış. Yani E serisindeki gibi köklü bir değişiklik beklemiyoruz B M W beş serisinde. Bunu da görmüş olacağız birkaç ay içerisinde neler var neler yok. Yani eğer bu sınıfta bir satın alım yapmayı planlıyorsanız önünüzde çok çok yeniliklerle dolu günler var demektir. E, bol bol araştırma yapmanız gereken günler olacaktır. Ben de elimden geldiğince yardımcı olurum size tabii ki bu seçim konusunda. Sanırım anlatabileceklerim bu kadar Mercedes E serisinin makyajlı versiyonuyla ilgili. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi bakın kendinize, sağlıkla kalın, sıhhatle kalın ve bütün bu işler bittikten sonra tekrar görüşelim.